Trendyol'dan birkaç bir şey aldım, beraber bakalım. Yakın zamanda bir dans gösterim olacak. O gösteri için belli bir dress kodumuz var ve o dress koda uygun benim elimde hiçbir şey yoktu. Ben de o yüzden kendime birkaç tane bir şey sipariş ettim. İlk önce şöyle bir şey aldım ama bu beklediğim gibi durmadı. Şunun şöyle ayrı durması gerekiyor aslında. Dansta düzeltip duramam tabii ki. Ayak kokuyor. <laughs> Çok da beğenmedim açıkçası. Bu gidecek. Ay bir şey diyeceğim. Ben buna bayıldım. Bu çok güzelmiş. Şu kısım biraz fazla küçük. Yani en ufak harekette açılabilir gibi. Ama çok güzelmiş. Çok güzelmiş ama bununla böyle kol kaldır indir çok çok riskli. Yine de iade etmeyi düşünmüyorum. Bayıldım çünkü ben buna. Evde giyerim. <laughs> Efendim bir diğerine geçelim. Ben galiba aşk yaşıyorum. Kol detayı falan çok güzel. Bunun tek sıkıntısı şuradaki bağlantı. Kolu kaldırdıkça bu komple yukarı çıkıyor. Şurayı kesebilirim bence, ayrı şekilde de gayet yerinde durur. Şu detaya bayıldım. Aşırı güzel duruyor. Çok beğendim. Diğerine geçelim. Bu pakette 3 tane var galiba. Pardon da ben Lara Croft falan mıyım? Biraz sanki böyle dikişlerde bir sorun var gibi. Tam böyle... Hayır, dikişlerde sorun yok. Ben yanlış giymişim. Bir saniye. Bu sefer oldu. Bir tık şuralardan bir genişlik var ama çok sıkı olsa da belki daraltabilirdi. Bayıldım. Bunu gösteri harici de giyemem. Nerede giyeceğim? <laughs> Öyle bir ortamım yok benim. Nerede giyeceğim? Başka deneyeceğiz. Bir saniye, başka geliyor. Daha basic bir şeyim var. Hemen giyip geliyorum. Okey. Okey, gayet iyi. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Sadece bu fotoğrafında daha gösterişli duruyordu. Full fileli, oradan görünüyor ama çok saçma bir pozisyona girdim. İçi full fileli bu arada, boydan boya. Şuralar araları açık yani şunların. Fakat güzel. İstediğim o gösterişi vermedi ama güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Bu da yine basic bir şey. Bu da sonuncusu. Bu bayağı dümdüz basic bir şey yani. Çok şey bir olayı yok. Bunu normalde de giyerim. İşe giderken böyle gidiyormuşum. <laughs> Her koşulda kalacak ama gösteride giymeme ihtimalim çok yüksek. Ya da bunu giyersem bir vücut kemeri, bir şöyle bir şeyler falan, zincirler mincirlerle süslerim gibi düşünüyorum. Çünkü böyle tek başına çok sade. Evet, bu şekilde denemeli alışverişim bitti.